Şimdiki kitabımız İyi Geceler Farecikler. Tam bir uyku kitabı. Bin bir Çiçek kitaplarından gayet severek okuyoruz. Dört tane küçük fare var. Dört tane küçük fare çok uykuları gelmiş. O yüzden ağlıyorlar, üzgünler. Anne baba onları yataklarına davet ediyor. Daha sonra önce dedelerinin yanına gidiyorlar. Dedelerine iyi geceler diyorlar. Ve yolu tutuyorlar. Nereye mi? Tabii ki önce banyoya. Dört küçük fare önce banyolarını yapıyor. Güzelce temizleniyorlar. Sonra kurulanıp dişlerini fırçalıyorlar. Sonra koşa koşa yatak odasına pijamaları giyiliyor ve kitap seçiliyor. Sonra uykudan önce hikaye okunuyor ve dört küçük fareye iyi geceler denip uykuya dalmaları bekleniyor. Ve sonunda dört küçük faremiz uyuyor. Işıkları söndürüp yavaşça dışarı çıkalım. Çıt çıkarmadan sessizce ayrılalım. Ormanın derinliklerinde bir ağacın dibinde dört minik fare uyusunlar bakalım. İyi geceler farecikler.
Bu ne?
Evet, onlar uyuyorlar.
Bu ne?
Ya
Ne, ne olacak?
oyuncağı var. Uyku rutinleriyle birlikte olan İyi Geceler Farecikler kitabı uykudan önce okuyabileceğimiz en güzel kitaplarımızdan biri. Tavsiye ettiğimiz bir kitabımız. İyi geceler çocuklar.